Arkadaşlar merhaba. Bugün ayın 5'i pazartesi. Bakırköy'deyiz. Bakalım şansımıza bir şeyler bulabileceğiz mi? 2 tane LC Waikiki, 2 tane D&R, 2 tane Toys, 2 tane Armağan. Birkaç mağaza daha bakacağız. Hep beraber bakalım. Pazartesi bugün sevkiyat günü. Belki şansımıza bir şeyler çıkacaktır. Hadi hep beraber gezelim bakalım. Şans dileyin. LC Waikiki'den başlayalım. Şu Bakırköy'de hunt yapmayı sevmiyorum. Hiçbir şey çıkmıyor ama hadi girelim bakalım. Onlara geldik bakalım ama pek de bir şey olacağını sanmıyorum. Şöyle üstün körü bakacağım, geçeceğim. Pek ümidim yok çünkü buradan. Aşağıya bakalım, hibrit setten FF'ten bir şeyler var. Şurada bir Honda Civic var FF'ten. Bu güzel, bunu alana hayırlı olsun şimdiden. Pek bir şey yok. Ama bu Honda Civic güzelmiş. Şu da alınabilir. Şu var gene FF'ten. Yani gene meraklısına göre bir şeyler var. Şurada bakın. Bir şeyler kalmış. Bunlar genelde aynı arabalar var. Bunu alabilirim aslında ya. 450 olmuş. Şu etiketleri şöyle vurmasalar. Tamam. Şunu alalım. LC Waikiki'den bunları aldık. Şimdi Beyaz Adam kitap evine girelim. Burada da oluyor bazen bir şeyler. Hadi bakalım. İçeri geldik. Gene pek bir şey yok. Geçen geldiğim gibi neredeyse. Burada FF serisinden setler var. Geçen BİM'e gelenlerden. Şu iyiymiş, Humvee. Şurada B kolisiydi zannedersem, yanlış hatırlamıyorsam. Başka da bir şey pek, şöyle bir set var.
Çıkalım, buradan da bir şey almayacağız ama şu iyiymiş. Evet, bu güzelmiş. Karusel'e geldik. Burada Armağan, Toys, Mr. D, DNR, Ebebek hepsine bakacağız. Ümit yok ama bakalım. Olanlar bunlar. Pek bir şey yok. Değişmemiş. Çıkalım. Lupa Store. Burada yine bir şey yok. Yani Hot Wheels anlamında bir şey yok. Mini GT'ler birkaç da farklı model var ama şimdi D&R'a bakalım. Yani burada da yeni bir şey yok gibi görünüyor. En son geldiğimizde hemen hemen aynı sanki. Hatta aynı yani, hemen hemen değil. Burada fiyatlar değişmemiş herhalde. 350 hala. Zaten ellerinde ürün de yok. Yeni ürün gelse değişir büyük ihtimalle. Hot Wheels'ın teklileri zaten yok. Regular yok pardon. Çıkalım. Bunlar gene aynı duruyor D&R'da. Değişen bir şey yok. Yani yeni bir ürün gelmemiş. Ebebek de aynı. Burada da hiçbir şey yok. Yeni ürün gelmediği gibi fiyatı da 120'ye çekmişler. Daha 90 lira falandı geçen geldiğimde. Toy Shop'a geldik bakalım. Hadi. İnşallah bir şey çıkar, bir iki tane. Regular'lar gene kabus gibi. Hiç değişmiyor. Aynı çöpler yerinde duruyor.
Alo. Ne yapayım? Doktora geldim. Randevu yapmıştık arabayı. Yani
Olan bu. Bir şey yok. Armağan'a girelim. Bu armağan biraz ufak ama yani hiçbir şey de çıkmadı bugüne kadar. Yine çıkacağını sanmıyorum. Bakıyoruz. Bir şey bulamıyoruz. Kapasite SO2'ye geldik. Girişte bir arkadaşla tanıştım. Sen dedim önden bak kısmetine dedim, önce sen al ne varsa. Bakalım aşağıda görürüz belki gene onu. Şimdi kapasiteye geldik. Kapasite SO2'de bakıyoruz. Yani gene regular'larda pek bir şey yok. Bakın 57 burada RX3. Ford var. İşte burada ne kalmış? Boulevard'dan şey kalmış. Lamborghini kalmış. Nissan var. Bakalım biraz daha.
Evet, bakalım başka bir şey kalmış mı? Mercedes varsa bir tane Mercedes alırız ama pek sanmıyorum. Nissan var. Lamborghini var. Camaro'su var. Setin 4'ü var. Mercedes'i yok sanırım. Çıkarsa alacağız. Şimdi burada Regular'da bir şey bulamadık da yeğen için bu ikisini aldım. Bunlar da güzel arabalar. Bende seti var. Hadi çıkıyoruz şimdi buradan. Evet, kapasiteye devam. Armağan ve Toys'a bakacağız. Bir şeyler gelmiş mi? Geldiyse şansımıza bir şey bulabileceğiz mi? En son umutsuz vaka demiştik. Hiçbir şey bulamayız demiştik ama Formula 1'leri almıştık burada. Yani Regular'da zaten artık hiçbir şey çıkmıyor. Şöyle bir çekelim. Soracağız tabii gene, belki premium bir şey vardır. Yani siz de aynı şeyleri görmekten bıktınız. Bak çok kamyonu güzelmiş. Burada renk değiştirenler var. Vintage Club'dan var. Majorettelere pek bakmıyorum. Matchbox'lar var altta. Onlara bir bakalım. Geçen bir arkadaş yazmıştı majoretler güzel diye. Hatta yok bir arabası için ama bilmiyorum, ilgimi çekmiyor majoreti. Ama bazı arabaları çok iyi. Çok da dağılmak istemiyorum. Track'lar var burada. Artık Optimus Prime var mı diye bakıyorum ama burada yok. Çıkalım Toys'a geçelim bakalım.
Zaten biz bedava insanlara vermiş.
Hadi bakalım Toys'dayız. Gene aynı.
Puzzle yok diyorlar bana, çıldıracağım. O kadar puzzle var. Tanesi 250 lira bunların.
Abi.
Bu ne?
Aa, şu karavan güzelmiş.
Onlar da
Onlar daha yapılmış.
Bunlar bulunmayan.
Yapıştırma.
Bunlar bulunmayan. Bakılacaklar galiba. Onlar da aynı.
O zaman biz demin bulamadık işte. Zaten o bir önceki fiyat değiştiğinde de yok zaten.
FF'ler var ama ne var? Aynı şeyler var.
Sen niye etrafa bakıyorsun da fiyat değişikliği yapıyorsun? Neyi bekliyorsun? Adam bir sayfa
LC Waikiki'den aldık. Burada da varmış.
Bir sayfayı bitirdi.
Bıraktı.
Şey,
Az önce LC Waikiki'den almıştım zaten. Görüntülerde var. Toys'da 350 lira. Bunu aldım. Diğerini götürüp şimdi iade edeceğim.
Migros'a geldik. Burada zaten bir şey kalmamış. Yani şurada sepetin içinde var. Oraya da bakacağız. Migros'un şu kampanyadan sonraki sepeti hala bu şekilde duruyor. Bunlar erimemiş. Eriyeceğe de benzemiyor. Evet, kapasite en üst kata çıkıyoruz şimdi. D&R'a geldik. D&R'da da pek ümidim yok. Ama bakacağız. Herhalde bu 12. mağaza. Hadi girelim bakalım arkadaşlar.
Hepsini buraya alacağız.
Paketleri mi?
Paketler burada olacak. Bunları şu kutuya koyalım. Kutuyu da atalım.
Bakalım. Fena durmuyor. Şu da aklımda da. Dur bakalım, hala karar vermedim. Burada da pek değişiklik yok. Genelde aynı. Bunu ben görmemiştim hiç ya. İlginç. Güzelmiş. Sanırım buradan da bir şey çıkmayacak.
Boşalt.
Çıkmadı, evet.
Onu al oradan köşeden. Sağ köşedekini al. Onun içine boşalt.
Evet arkadaşlar, Hunt'ı bitirdik. Şunu değiştirmeye gidiyoruz şimdi. Hemen hemen 12 tane mağaza gezdik sanırım. Yani güzel şeyler paylaşmaya çalıştık. Pek ümidim yoktu ama birkaç bir şey bulduk işte. Umarım videoyu da beğenirsiniz. Like atarsanız sevinirim. Bizim için en büyük destek izlemeniz ve like atmanız. Devamı gelir zaten. Seviyorum bu işi biliyorsunuz. Hunt bizim işimiz. Gezmek, tozmak. Hani sevkiyata denk gelmiyoruz biz. Hunt yapıyoruz. Burada detaya da dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.